Selam millet, ben Şefik ve bu da Lonely Mountains Snow Riders yeni oyunlardan biri. Ocak ayının sonunda çıkış yaptı. Dağlardan aşağı kayak takımımızla indiğimiz ve en iyi süreyi, en iyi puanları elde etmeye çalıştığımız çok eğlenceli bir bağımsız yapım. Daha önce demos çıkmıştı, onun için video çekmiştim. Yıllar önce de aynı stüdyonun Lonely Mountains Downhill diye bir oyun çıkmıştı. Orada yine dağlardan aşağı bu sefer dağ bisikletiyle iniyorduk. O da çok eğlenceliydi. Ona mutlaka video çekmişimdir. Canlı yayında bile oynamış olabilirim. Ama bu sefer o dağlara kar yağmış ve bu yüzden de kayak takımımızla aşağı inmeye çalışıyoruz. Oyuna geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Oyun içeriğinde neler var bunları anlatayım. Sonrasında oyun içine geçeceğim. Eğitim alanı var. Bunu mutlaka bir oynayın, oyunu alırsınız ve sonrasında oynanış tarafına geçin. Downhill'de oyunu tek başımıza oynuyorduk. Zamana karşı yarışıyorduk. Bu oyunda bir yenilik var. Çoklu oyuncu desteği var. Bu arada Türkçe dil desteği de var görüyorsunuz. Çoklu oyuncu tarafı şöyle işliyor. Tek başınıza oynayıp zamana karşı yarışabilirsiniz. İşte puan toplayabilirsiniz. Takım oyunuysa sekiz kişiye kadar eşli oyun desteği veriyor. Bir takım olarak yine bu dağlardan aşağı inmeye çalışıyorsunuz. En iyi zamanı elde etmeye çalışıyorsunuz. Birbirinize yardım edebiliyorsunuz. Çok kritik noktaları checkpoint e, noktaları koyabiliyorsunuz ki oradan devam edilsin diye. Oyunda bir checkpoint sistemi var. E, demo videosunu izlediyseniz bilirsiniz. E, düştüğünüzde oradan devam ediyorsunuz. Bu tip yardımlarla beraber bir takım olarak aslında en iyi puanı yapmaya çalışıyorsunuz. Tekli oyuncuda oyunda üç tane dağ var. Bunlarda sekizer tane rota var. E, mavi ve siyah olmak üzere dörder e, rotaya ayrılmış bunlar. Bunlar üstünde yarışıyorsunuz. Ve belli hedefleri tutturduğunuzda sonraki rotalar açılıyor. Bir dağdaki rotaları bitirdiğinizde, dört rotayı bitirdiğinizde daha doğrusu bir sonraki dağ açılıyor. Şu an üç tane dağ var. E, bundan galiba bir on gün önce bir yol haritası açıklanmış oyunla ilgili. Oyun bu arada tam sürüm, erken erişim değil ama içerik üretmeye devam ediyorlar. Ve yeni bir dağ gelecekmiş. Onun dışında kozmetik öğelerin olduğu bir D L C gelecekmiş. Bu tip içeriklerle de oyunun içeriği zenginleşiyor. İlk oyunda da çok fazla e, bu tip D L C'ler vardı. İlk oyun böyle tamamen oyuncular tarafından beğenilmiş bir e, içeriği vardı, yapısı vardı. Aynı yoldan devam ediyorlar. O yüzden e, başarılı ve para tuzağı olmayan D L C'lerle ki hepsi kozmetik e, bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oyunda tek başınıza bu zamana karşı, karşı yarışmak dışında oyunun doğası, görselliği o kadar güzel ki ilk oyunda da öyleydi. Ya ben kafa dinleyeceğim, ben çok zorlanmak istemiyorum dersiniz, bir de Zen modu var. Burada da seçtiğiniz dağdaki parkurda ya da işte dağda neyse orada özgür bir şekilde rahat rahat gezebiliyorsunuz. İstediğiniz yerlere checkpointler koyuyorsunuz. İstediğiniz rotaları deneyebiliyorsunuz ve böyle kafa dinlemek için işte o doğanın sesini de dinleyerek, o kar sesini dinleyerek, işte kayak takımıyla e, onun kara sürtünme sesini dinleyerek böyle rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Peki e, kontrol ettiğimiz karakter neye benziyor? Benimki şu an sağdakine benziyor ama bunu özelleştirebiliyorsunuz. Özelleştirme kısmında işte altınız, üstünüz, kıyafetiniz, kaskınız, aksesuarınız, sırt çantanız ve kayak takımınızın rengini vesaire her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Burada dediğim gibi kozmetik öğeler var. Bunlar e, mevcut olanlar da var. D L C ile gelecek olanlar da var. Bunlar seviyelerle açılıyor.
E, açtıklarınızın bazılarında şu kar tanesiyle satın alabiliyorsunuz. Sağ üstte bin üç yüz doksan kar tanem var benim. Bu işte görevleri yaptıkça kar tanesi kazanıyorsunuz. Seviye atlamak dışında. Bunlarla yeni eşyaları, öğeleri açabiliyorsunuz. Tabii önce seviyeyi açıyorsunuz. Sonrasında da bu puanları e, harcayarak aslında bunları da kullanabiliyorsunuz. Onun dışında bir de kayak takımının bu görselliği dışında fonksiyon olarak da fark var. Burada da farklı kayak takımları var. Bunları da e, seviye atladıkça açıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Farklı kayak takımlarının farklı artıları ve eksileri var. Yani kimisi daha hızlı, kimisi dönüşlerde daha iyi. E, kimisi suda sudan geçtiğiniz yerler oluyor. Mesela sudan geçmede çok yavaş. Bu tip e, farklı özellikleri var. Zaten bu zamana karşı yarışma işini kafayı takarsanız en iyi kayak takımıyla, size en uygun kayak takımıyla e, turlamaya başlıyorsunuz. Şimdi içerikten bayağı bir bahsettim. İşte skor tabloları var dedim, Zen modu var, çoklu oyuncu desteği var ama ben tekli oyuncuda oynayarak size e, farklı parkurları göstermek istiyorum. Demo sürümünde de oynadığım parkurlar vardı ama muhtemelen orada diğer dağlar açık değildi. Yine de videoyu izlemeyenler için oyundaki dağlardan, daha doğrusu parkurlardan birini açayım, bunu göstereyim. Sonrasında üç dağdan aslında birer tane parkurla temaları göstereyim. Çünkü ilk dağ daha böyle karlı, daha böyle e, rahat parkurların olduğu bir yer. Yani burada çok kolay bir şekilde hedefleri tutturabiliyorsunuz. Dediğim gibi mavi ve siyah rotalar var. Dörder tane de rota var. İşte dört çarpı iki çarpı işte adayla, e, daha doğrusu dağla çarpın bunu. O kadar parkurunuz var. Buradaki dörtlüyü bitirmek kolay. Çok çabuk bitirebiliyorsunuz. Yani sonraki dağı açacak kadar hedefi tutturabiliyorsunuz. Hemen bir tanesi ilkini göstereyim ya da şöyle dördüncüyü göstereyim. Ee, ben genelde iki tane tutturmaya çalıştım. Üç hedef biraz zor oluyor. Mavi rotayı da seçtim. Burada da gördüğünüz gibi kayak takımlarının farklarını görüyorsunuz. İşte çok yönlü kayak, slalom kayağı diyor. Slalomu seçeyim. Ben buraya oynarken açık değildi galiba. Ve burada dediğim gibi zamana karşı yarışıyorsunuz. Burada üç tane hedef oluyor. Hedeflerden bir tanesi minimum süre. Ee, bir hedef süre var. Onun altına geçerseniz ilk hedefi tutturmuş oluyorsunuz. Bu en zoru aslında. İkincisi düşme sayısı. Sürekli olarak düşüyorsunuz tabii ki. E, ama bunun belli bir sayısı var. Diyelim ki on verilmiş o sayı. Eğer ondan fazla düşerseniz başarısız oluyorsunuz. Aslında bu tek başına değil. Zamanla e, kombine edilmiş hedefler oluyor. Bir de maksimum süre var tabii. Yani bir dakikada bitir dediği parkuru üç dakikada bitirirseniz üç dakikanın süre çıktığınız zaman bir daha fail oluyorsunuz. Ama bir hedefi tutturmanız aslında yetiyor. Şimdi e, kaymaya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Gamepad'le oynuyorum oyunu. R ikiye bastığınızda kendinizi bir öne atıyorsunuz önce. O elinizdeki baton deniyordu galiba, onları kullanarak. Sonrasında da eğildiğinizde hızlanıyorsunuz. Yavaşlamanız gerekirse L iki ile fren yapıyorsunuz. Durmaya çat diye duramıyorsunuz tabii. Bir de olduğunuz yerde dönme olayı var. Yani ters de kayabilirsiniz ama gerek yok hızlı uğraşırken. Bir de zıpladığınız zaman işte R bir, L bir ile farklı hareketler yapabiliyorsunuz. Oyunun genelde kontrolü basit. Yalnız kamera açısı downhill oynayanlar da bilir. Yani böyle kamerayı döndüremiyorsunuz. Kamera sabit. E, rotalarda biraz değişiyor. Yani rotalar değiştiğinde aslında kamera size zorluk çıkarabiliyor. Bu da zaten kasten yapılmış bir tasarım e, tercihi diyeyim. Ama bir noktadan sonra alışıyorsunuz. Bir de bu dar açı olması, kameranın bazen genişliyor ama dar olması da işleri zorlaştırabiliyor. Bir de oyun, bu da oyunun zaten zor taraflarından biri. Şimdi kendimi şöyle bir öne atayım.
Ve kaymaya başlayalım. Şimdi rotalar aslında hop çarpıyorduk. Hop buradan da çarpıyorduk. Siz istediğiniz gibi kayabiliyorsunuz tabii ki ama e, bazen kısa yollar oluyor. Oraları keşfetmek çok önemli. Zamanınızı geliştirebiliyorsunuz. Onun dışında şöyle uçabiliyorsunuz. Bakın şu hareketimi de yapayım. Şuradan da kayalım. Bir daha atlamam gerekiyor. Bir daha hareket. Biraz sert düştüm. Çok yukarıdan düşerseniz bu arada, e, bu arada kendi derecemi de geliştirdim ve orada yapıştım gördüğünüz gibi. Buradan dönmem gerekiyormuş. Ya burada sağa sola dönüşler var. Bunları aslında öğrenmeniz lazım. Yani bir kere de başarılı olmanız zor oyunda. E, rotaları öğrendikçe zaten sürenizi de geliştiriyorsunuz. Burada iniş var mı ya? Ben böyle indim ama varmış. Oyunu oynaya oynaya öğreniyorsunuz yani parkurları ve bu sayede derece geliştiriyorsunuz. Evet, sonraki parkurları açmak bir hedef olabilir ama süreyi geliştirmek asıl hedef. Orada oradan düz insem oluyormuş. Yine de süremi geliştirdim. Aman aman neyse. Bu arada checkpoint'e dönmek güzel ama şöyle bir dezavantajı var. Siz orada tabii normal hızla geçiyorsunuz ya normalde. Checkpoint'e gittiğinizde sıfırdan bir daha başlıyorsunuz. O da biraz sizi yavaşlatıyor. Buradan aşağı kayacağız herhalde. Buzda gitmek biraz zor. O verdiğiniz yani yön değiştirmek zor aslında. Şöyle kendinize bir şey belirleyeceksiniz. Ben yanlış yere mi gidiyorum ya? Ben yanlış yere gidiyor olabilirim hissine kapıldım. Şöyle bir deneyeyim ya da hiç denemeyeyim. Bence kesin yanlış yere saptım. Şuradan devam edelim. Bu kadar uzun bir buz e, alanı olmaması lazım. Ben orada aşağı mı atladım? Ne yaptım? Şöyle düz gideyim. Bak aynen burada bir yol var. Yani buzda gitmek evet bir an güzel gibi geliyor ama e, yavaşlıyorsunuz ve hızlanamıyorsunuz da sonra tekrar. O bir tuzak gibi oluyor. Buradan şöyle gelsem. Oranın alakası yokmuş ya. Hiç alakası yokmuş. Ben bayağı olmayan bir yere doğru gitmişim. Bunlar muhtemelen Zen modunda oynamak için güzel oluyordur. Yani istediğiniz gibi gezdiğiniz kısımlarda oraları keşfetmek güzel oluyordur ama burada hiçbir faydası yok bana. Şuradan aşağı inelim. Eyvah. O atlama hiç iyi olmadı. O atlama hiç iyi olmadı. Orada bir an yer şeklini, e, yer şekillerini tam kestiremediğiniz zaman, aa buradan da iniş varmış. Buradan da iniş var mı? Burada biraz zaman kay hem zaman kaybettim hem denge kaybettim. Burada işte dediğim gibi yolları öğrenmeniz lazım. Belki bunları Zen modunda öğrenebilirsiniz. Sonra en iyi parkur nerede, en iyi yol nerede bunları fark edip zamanınızı sonra geliştirebilirsiniz. Yani bu kısa yolları kullanmak aslında mantıklı oluyor birçok yerde de. Burada çok mantıklı olmadı benim için. Mesela şuradan sıçramak da hiç mantıklı olmadı ama yine iyi gittim. Bu sefer mesela daha önceki geçişimden daha yavaş ilerlemişim. Şöyle ilerleyelim ve hız kazanalım. Ya muhtemelen zaman hedefini tutturamayabilirim. Bir de duvara çarptım. O da iyi olmadı. iki yirmi iki diyor aslında. Biraz uzun, uzun bir parkurmuş burası. Şöyle yavaşlamadan şöyle şu aradan geçersek hop güzel. Hala bir yere çarpmadım. Ve buradan da hızlanırsam belki e, bence daha hızlı geçtim bu sefer. Aynen rekorumu kırdım. Şuradan dönelim.
Ağaca da çarpmayalım. Biraz hızlanmam gerekecek. Bakın orada da farklı bir rota var gibi. Buradan da bir hız kazandım. İyi gidiyorum bence ya. Acaba süreyi tutturabilir miyim? Buralar biraz sakatmış yalnız. Şöyle ilerleyelim. Rota da ne kadar uzunmuş ha. Yine yolu bulduk. Yine rekorumu kırdım. Gayet iyi gidiyorum. Gayet iyi gidiyorum. Oradan uçmayalım. Evet, daha hızlı gidilebilirmiş buralar tabii. Gördüğünüz gibi. Bayağı var bu arada ya. Evet. Maksimum zaman tutturacağım ama. Şöyle bir uçalım ve gördüğünüz gibi kendi rekorumu kırdım. Birçok yerde bir yer hariç e, derecemi geliştirmişim ama iki yirmi ikiye bayağı bir var. E, çok fazla da düşmedim. Gördüğünüz gibi derecemi arttırsam da aslında üçüncü hedefi tutturamış oldum. Önemli değil. Buradaki yani bu dağdaki temayı biraz öğrenmiş oldunuz diye düşünüyorum. Şimdi ikinci dağdan bir yer seçim. Orada biraz daha su var. Daha sulu alanlar var. Daha tropikal bir yer aslında. Bu yüzden de işler biraz zorlaşabiliyor. Yani düzgün bir şekilde ilerlemeniz gerekebiliyor suya geldiğiniz noktada. Hemen bir tanesini seçelim. Ee, yine zaten ikisi de suda yavaşladığı için bunlardan birini seçmeme gerek yok. Viper'ı yani e, aralarında su açısından bir fark yok ama Viper'la beraber en azından düşüş konusunda biraz avantaj sağlayabilirim. Bir ay sonra mı artık yakın zamanda da olabilir. Yeni bir dağ geldiği zaman e, oyun alırsınız. Siz oradaki farklı temayı da görüp e, oyundaki içeriğinde artışını da görürsünüz. Tema da farklı olur muhtemelen. E, yeni bir parkurda görmüş olabilirsiniz. Kötü bir yerden döndüm. Ama şuradan hızlanabilirim diye düşünüyorum. Çok garip bir ilerleyiş yapıyor. Bayağı yavaş geçtim burayı. Muhtemelen rekorumu kıramamışımdır. Aynen, çok yavaş ilerledim. Şu anda inanılmaz hızlandım. Ama suyu hızlı geçtim. Yine hızlanmaya çalışacağım. Ee, şöyle inelim mesela. Rekorumu kırdım ama durdum neredeyse orada. Çünkü bir an emin olamadım ya. Oraya yani kayaya çarpacak mıyım, çarpmayacak mıyım bilemedim. Biraz yavaşladık tabii. Oradan da bir uçuş yeri vardı, görmüşsünüzdür. Buradan aşağı inelim. Buralar bayağı sulu bu arada. Başıma ne geleceğini bilmeyince çok yavaşlıyorum. Şöyle ilerleyelim. Çok yavaşladım. Bak oradan da aşağı düşebilirdik mesela. Burada daha hızlı geçmişim. Böyle daha hızlı geçtiğim olmuş. Mesela şuradan biraz hızlı geçmem gerekecek burada. Su var çünkü. Çok garip bir rotadan gidiyormuşum hissine kapıldım. Ama evet, biraz hızlandık yine bu sefer. Eyvah. Neyse, buzdan geç. Biraz da şu an evet daha çok iyi gidiyordum ya. Vallahi daha iyi gidiyordum. Bence de eski halimden daha iyi gidiyordum. Şu buzu kullandım.
Evet, buzdan gitmek biraz riskli tabii. Orada şeyi tutturmak lazım. Doğru açıyla gitmeniz lazım ki aşağı varmadan. Heh. Şu an daha fena değil. Fena değil. Eyvah. Güzel. Yine rekor kıramamışım ya. Ben burayı daha mı hızlı geçtim? Eyvah, burada bayağı bir hızlandık. Yalnız çok iyi yani sektim ama başıma bir şey gelmedi. Ee, ama daha git rota var. Yani minimum zaman için biraz şeymiş burası. Aslında var ya birkaç saniyeyle kaçırdım ya. Yani beş saniyeyle kaçırdım. Rekorumu kırdım. Son sektörde diyeyim. Çok hızlandım ama üçüncü sektörde sekiz saniye kaybetmişim. Aslında o süreyi kaybetmeseydim burada da hedefi tutturabilirdim. Yine de iki hedefi tutturdum diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha su var. Şelaleler var. E, buzlar var. E, düz buzlar dışında böyle e, açılı buzlar da var. Oralarda kontrol edemediğiniz için kaya e, nereye gideceğinizi kestiremeyebiliyorsunuz ama buradaki rotaların genel bu e, biyom diyeyim ya da bu dağın yapısı böyle. Şimdi gelelim üçüncüye. Burası da artık e, kaktüslerin olduğu nasıl bir yer bilmiyorum artık burası. Ve geldik. Yeni mekana geldik. Biraz daha uzun sürdü bunun yüklemesi. Yok artık. Bu nasıl bir başlangıç? Ben bunu sağ... Yani aşağıya görüyorsunuz değil mi uzaklığı? İnanılmaz. Neyse bir tane hakkımızı yemiş olalım. Şöyle atlayalım. Evet. Tamam. Yalnız acayip bir parkurmuş bu ya. Orada da bir kısa yol daha var. Yani sürekli zıpladığımız bir parkur. Mayın tarlası gibi yer. Ama ilkini fena geçmedik galiba. Buradan nereye düşeceğim? Hala hayattayım. Yalnız checkpoint bir an önce gelirse sevinirim. Çünkü burada ee, bayağı bir gidiyorum. Derhal bir checkpoint sonunda. Buradan da gidelim. Orada çok güzel bir kısa yol vardı aslında. Şimdi oraya dönebilirim bence. Dön, çok erken döndük bu sefer. Demin hızlı geçtik de burayı. Şöyle geçersek. Evet. Biraz da fazla döndüm. Bu fazla döndüğünüzde geriye döndüğünüzde onu toparlamak da çok kolay olmuyor. Gel bakalım. Şöyle. Güzel. Deminki hatayı yapmayalım. Bu arada ka- e, kayak rotanızı diyeyim ya da yönünüzü değiştirmek için iki farklı seçenek var oyunda. Ben sağa sola yaparak döndürüyorum karakterimi ama bir de ekrana göre değiştirme diye bir şey var. Yani ekranın hangi yönüne bakıyorsanız oraya doğru da kayabilirsiniz. Öyle bir seçenek var. Ben onunla hiç rahat edemedim. Ya ben böyle gerçekten kayağın, yani kayakçının sağına soluna göre ilerlemeyi daha mantıklı buldum. Ama oyun diğeriyle başlıyor. Orada tercih size kalmış. Muhtemelen ilk oyunda da böyle seçenekler... Resmen karar veremedim. Sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim derken kaya kadar geldim. Hop. Nereye gidiyorsun? Olmaz o iş. O, yok, kesinlikle olmaz o iş. <laughs> Gerçekten yok oldum. Orada artık duramadım. Aslında güzel de bir yer geçmişim ya. Ama dikkat et. Aşağı uçmayalım.
Şurayı bir demin... Aa, solda bir yer daha varmış. İşte bunları hep öğrenmeniz lazım oyun oynadıkça ki belki daha hızlı geçilen bir yer göreceksiniz. Bakın oradan da direkt aşağı inen bir yol varmış. Ben şu an tırmanışa geçtim yalnız. Bu rotanın doğru olduğuna emin miyiz? Eminiz. Çok ciddi zaman kaybettiğimi düşünüyorum yalnız burada. Buradan ne ara geçtim ben ya? Bu benim izim olamaz. Hadi bakalım. Derhal. Aa, oha, bu demin düştüğüm yer mi? Dur ne? Bu geri geri gitme olayını düzeltmek, ya buna alışmak biraz e, zaman alacak. Orada karakteri bir türlü düzeltemedim. Tabii orada karda kaymanın bir de ivmesi var. Ee, hani ondan da kurtulamıyorsunuz. Şöyle bir alternatif yol var değil mi şurada? Ha. Ama nereye gidiyorsun? Yine düştük. Burası biraz zormuş. Üçüncü bölge biraz zormuş. Biraz zormuş. Aslında iyi düşmeyi başarabilseniz bu kadar yüksekten değil belki ama iyi bir düşüşle beraber çok ciddi zaman kazanabilirsiniz. Hızlanacağım. Biraz yavaşlayacağım. Burada keskin bir dönüş. Aslında soldan mı deneseydim ya? Neyse şuraya da. Yine aşağı. Ben bunu bitiremeyeceğim herhalde. Ya da inanılmaz bir kestirmeden düştüğümde oyun bir anda hani acıyacak bana. Orada yere kapaklanmayacağım ve şöyle ilerleyelim. Şu tarafı da aslında merak ediyorum da. Neyse risk almayalım. Güzel. Şuraya da bir gidesim var da. Burada biraz tırmanmamız gerekiyor. Şuradan aşağı dön bakalım. Yine bir checkpoint'e ihtiyacım. Burada işte hızlı inmek istiyorum da korkudan hızlı inemiyorum. Ben şu an aslında parkur öğren öğrenmeye çalışıyorum. Yani burada en iyi zamanı yapalım derken checkpoint'e bir varamazsak bütün bu kayışlarımız heh, buradaymış. Sonunda. Ya çok kötü bir zaman yapacağım belki ama en azından parkuru öğrenmiş oluruz. Mesela şuradan uçsak bir işe yarar mı? Nereye gideriz? Belki şu an yolu kısaltmış olabilirim. Ya da tamamen kaybolmuş olabilirim. Ya da gerçekten çok kısalttım şu an. Evet aşağıda. Belki de çok kısaltmış olabilirim yolu. İvme kazandım ama evet. Yine ince köprüler bizi bekliyormuş orada. O yüzden şurayı kullanacağım. Daha güvenli gibi. Öbür tarafta çok hızlandım çünkü.
Şimdi şuradan başlayalım. Ya bu en aşağı kadar inecek miyiz gerçekten ya? Bu nasıl bir rota? Aa, şurada hızlanıyoruz. Şuraya da geçersem düştüm artık. Yani orada acaba dedim bir yere mi döneceğiz de? Yok. Acaba nerede bitiyor burası? Şuradan da bir yol var. Hadi burada inelim. Yani daha yolumuz bayağı var. Ben keşfetmeye çalışırken çok vakit kaybettim. Hatta bir checkpoint daha var galiba. Aynen. Bayağı bir yavaş gelmişim. Yani soldan aşağı inen bir yol var yani. Demek ki alternatif yollar da var. Diğer haritalarda, diğer rotalarda bu kadar görmemiştim. on sekiz diyor. Ben oraya yetişemem. O zaman da tutturamadım ve bir iki saniyeyle maksimum süreyi de kaçırdım ama gerçekten burada keşfedecek çok yer var. Burada tutturabildiğim bir hedef yok neredeyse. Bir seviye atladım. Ve yeni bir ceketle yeni bir pantolon açıldı. Burası gerçekten zormuş. Ee, burayı bitirmek, yani keşfetmek Zen modunda anca mümkün olur. Orada güzel bir rota bulduktan sonra da e, çok iyi bir derece yapılabilir diye düşünüyorum. Ve sanırım göstereceğim oyunla ilgili e, şimdilik bir şey kalmadı. Yani kalmadı derken ana başlıkları ve farklı dağlarda birer rota oynadım ama dediğim gibi farklı rotalar var. Burada yapılacak farklı hedefler var. Ve tabii ki şu an denemediğim e, çoklu oyuncu modu da var. E, oyun bence eğlenceli. Özellikle çözdükten sonra, kontrolü ve rotaları öğrendikten sonra böyle bir rekabete de girebiliyorsunuz. Diğer oyuncularla da oynayabiliyorsunuz. Ben onu denemedim henüz. E, ama zaten girerken size bunu tanıtıyor nasıl oynandığını. E, ama onun dışında downhill'i sevdiyseniz dağ bisikleti temalı olanı bunu da seversiniz. Tabii burada biraz daha kontrol zorlaşabiliyor. Sonuçta e, kaygan bir zeminde ilerliyorsunuz. Dağ bisikletinde biraz daha kontrol kolay gibi. Burada biraz daha zor ama e, bu da aslında bu e, işin zorluğunu arttırdığı gibi oyunculara da bir meydan okuma e, şansı sunuyor diyebilirim. Oyun hoşunuza gittiyse ve satın almak isterseniz açıklama, e, açıklamaya Steam linkini bırakıyorum. Fiyatını hatırlamıyorum ama çok pahalı değildi sanki. E, uygun bir fiyatı vardır. Oyun çıkalı da bir aydan fazla oldu. Belki yakın zamanda bir indirime girmiştir ya da tekrar indirime girebilir. İndirim de kovalayabilirsiniz fiyatı size yüksek gelirse. Ama bence içeriğiyle e, oynanası bir oyun olmuş diyorum ve dediğim gibi yol haritasını da açıkladılar. Steam sayfasında görebilirsiniz. Yeni içerikler de geliyor. Bunu da söylemiş olayım ve bu videoyu burada sonlandırayım. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.